iki bin yirmi üç yılını geride bırakmaya hazırlanan vatandaşlar yılbaşı süslerine yöneldi.
Ha, bu sene geçen yıla göre bayağı iyi yani. Ha, biz bu sene beklemiyorduk çünkü deprem sel falan oldu. Biraz kriz, insan alımı düştüğü için. Ama geçen yıla göre bu yıl daha iyi yani. Satışlarımız bayağı yükseldi. Bazı
Şanlıurfa'da yılbaşı süsleri satışı yapan esnaf ise geçen yıla oranla işlerinde artış olduğunu ve bir ay önce satışlarının başladığını söyledi.
Hani bir hafta kala fiyatlar daha yükselir. Müşterilerimize yer talep ediyorlarsa şimdiden gelip almalar daha makuldür. Ya hediye olayı nasıl söyleyeyim ben size? Genelde hediye dediğimiz ya küre alıyorlar ya takı falan alıyorlar. Bu yılda yılbaşı küreleri ben bile getirmedim. Sadece jumbo boy getirmiştim. O da geçen yıldan kalan. Ya o bile beş yüz altı yüz T L ya. Hani hediye sıkıntı bu yıl. Ben öyle söyleyeyim. Hediyeler alacak durum değil. Hani gönül hoş değil için küçük bir biblo falan alabilirler. Ama aşırı bir talep yok hediyede. Ha genelde belli, temeli belli ya. Takı toka. Yani genelde takı yani bayanlar için. Zaten erkek genelde yılbaşı hediyesi alıyor. Ama e, bayanlar da gelip bizden alışveriş yapıyorlar hediyeler yani eşini falan sevindirmek için. Hani genelde bellidir. Çiçektir, takı tokadır. Hani bu tarz şeyler ya. Aşırı hani ana sembolü zaten yılbaşının küredir, şapkadır. Bu tarzlar ama bu sene küreler sıkıntılı. Küre yüksek, bayağı yüksek getirmiyoruz. Ya bu yıl hediye eşya fiyatları genel olarak söylüyorum. Geçen yılla bu yıl arasında yüzde dört yüz beş yüz zam var. Kıyaslama yaparsak. Yani düşünün, böyle söyleyeyim. Geçen yılki bir tane mesela sattığımız on beş liralık yirmi lira küre bu sene altmış beş lira. Siz buradan hesaplayın artık yüzde kaç geldiğini. Mülk sahiplerinden kaynaklanıyor diyelim. Ya biz kira diyelim ki yüz bin lira veriyoruz. Örnek veriyorum bakın, yanlış anlamayın. Gelip üç yüz bin lira kira istersen otomatikmen her şeyi etkiler. Aa, kutlamak isteyenler yılbaşı falan süslerimizi şimdiden gelip alsınlar, son haftayı beklemesinler. Çünkü fiyatlar dolara bağlı. Çünkü yerli üretim olmadığı için, ithal üretim olduğu için şimdiden gelip alırlarsa daha karlılar. Yani düşün, bir ağaç alacak, süs alacak, bin beş yüz lira bir hafta sonra ödeyeceğine şimdi bin iki yüz lira öder, örnek vereyim. Yüzde bir yirmi baz daha karda olur yani.